Merhaba arkadaşlar, bugün öğretmen benim ve size sekizer ritmik sayma sayacağım. Hemen başlayalım. sekiz, on altı, yirmi dört, yirmi dört, otuz iki, kırk, kırk sekiz, elli altı, altmış dört, yetmiş iki, seksen.
sekiz, on altı, yirmi dört, otuz iki, kırk, kırk sekiz, elli altı, altmış dört, yetmiş iki, seksen.
Şimdi sizlere sekizer sayma yapacağım. sekiz, on altı, yirmi dört, otuz iki, kırk, kırk sekiz, elli altı, altmış dört, yetmiş iki, seksen.
sekiz, on altı, yirmi dört, otuz iki, kırk, kırk sekiz, elli altı, altmış dört, yetmiş iki, seksen.
Sekizerli ritmik saymalar. sekiz, on altı, yirmi dört, otuz iki, kırk, kırk sekiz, elli altı, altmış dört, yetmiş iki, seksen.
Merhaba, bugün öğretmen benim. Bugün sizler için sekizer ritmik sayma sayacağım. sekiz, on altı, yirmi dört, otuz iki, kırk, kırk sekiz, elli altı, altmış dört, yetmiş iki, seksen.
Şimdi sırada sekizer ritmik saymalar var. sekiz, on altı, yirmi dört, otuz iki, kırk, kırk sekiz, elli altı, altmış dört, yetmiş iki ve seksen.
sekiz, on altı, yirmi dört, otuz iki, kırk, kırk sekiz, elli altı, altmış dört, elli, yetmiş sekiz, yetmiş iki, seksen.